Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, yine bazı gelişmeleri aktarmak üzere bir aradayız. Önemli iki üç mesele var, onları sizinle paylaşacağım. Partimizin düşüncelerini sizinle paylaşmak istiyorum bu konuyla alakalı. Şimdi son dönemlerde meydana gelen bazı gelişmeler, yargıda alınan bazı kararlar manevi değerlerimizin, toplumun değerlerinin gerçekten savunmasız bir durumda olduğu gerçeğini bir kez daha ortaya koydu. iki bin on beş yılında Charlie Hebdo dergisinin Hazreti Peygamber'e hakaret içeren sayısını Türkçe olarak yayınlayan sendika nokta org'un içeriğine getirilen erişim engeli ifade özgürlüğüne aykırı olduğu gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi tarafından kaldırıldı. Kelime-i Tevhid bayrağı taşıyan vatandaşa saldıran şahsa yargılandığı davada sembolik bir para cezası verildi maalesef. Geçen haftalarda müptezel bir şahsın şeriat kavramına yaptığı ağır hakaretler karşılıksız kalmış, gözaltına alındıktan sonra mahkeme tarafından serbest bırakılmıştır. Değerli arkadaşlar, bu üç olaydan da anlaşıldığı gibi manevi değerlerimiz hala e, savunmasız bir durumdadır. İfade özgürlüğü kavramı hiçbir şekilde halkın değerlerine, inancına saldırmayı, hakaret etmeyi e, doğurmaz, böyle bir hakkı hiç kimseye vermez. Bu noktada bu işin adresinin hepimizce malum olduğu üzere e, halkın meclisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Meclisi, siyasi partilerimizi bu anlamda inisiyatif almaya, halkın değerlerine sahip çıkmaya çağırıyoruz. Kutsallarımızı koruma altına almak anlamında adımlar atılması, yasal düzenlemelerin getirilmesi ve ifade özgürlüğü kavramının inanca, halkın değerlerine saldırma noktasında alanın daraltılarak hiç kimsenin bu anlamda bu özgürlük kavramını halkın değerlerine saldırma noktasında kullanmaması noktasında tedbirler alması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda siyasi partileri ve meclisimizi göreve çağırıyoruz. Değerli arkadaşlar, diğer bir konumuz kamu işçilerinin mağduriyetleri ve maaşlarına dair bir durumdur. Piyasada istikrarsızlık ve alım gücünün düşmesi tüm kesimler gibi kamu çalışanlarını da derinden etkilemiştir. Alım gücünün sürekli düşmesi ve enflasyonun yükselmesi uzun vadeli yapılan bütün sözleşmeleri adeta hükümsüz bırakmıştır. Özellikle de iki senede bir yapılan toplu iş sözleşmeleriyle e, kamu işçilerimize yapılan ücret zamları fiyat artışlarının çok altında kalmış, memur maaşlarına yapılan zam oranında kamu işçisinde de benzer oranda bir iyileştirme zammı yapılması beklentisini ve aslında hakkını doğurmuştur. Zira memur ve emekli aylıklarında yüzde kırk dokuz gibi bir artış olmasına rağmen kamu işleri için ise sadece yüzde otuz ikilik bir artış yapılmıştır.
Bu durum kamu işçileri, aileleri ve sevenleri nezdinde büyük bir hayal kırıklığına sebebiyet vermiştir, sebep olmuştur. Gelinen noktada çalışma barışı bozulmuş, eşit işe eşit ücret anlamındaki adalet gölge altında kalmış, işçi ve memur arasındaki makas ciddi bir şekilde açılmıştır. yedi yüz elli bin kamu işçisi ve aileleriyle beraber takriben üç milyon civarında olan vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi adına ivedilikle bir düzenlemenin yapılması bir zorunluluk haline gelmiştir. Değerli arkadaşlar, takriben işçilerin yüzde sekseni sekiz yüz yirmi ile dokuz yüz T L arası brüt yevmiyeleri ile yoksulluk sınırı altında maaşlar ile çalışmaktadırlar. Günümüzde dört kişilik bir aileyi bu maaş ile geçindirmenin zorluğunu hepimiz biliyoruz. Seçim sonrası ekonomide büyük bir dalgalanmanın kuvvetle muhtemel olduğu düşünüldüğünde yüzde kırk dokuzluk bir artışın bile fazlaca bir hükmünün kalmayacağı gerçeği de göz önünde bulundurularak gereken adımların atılması, en azından toplumun diğer kesimleri için yapılan yüzde kırk dokuzluk zammın kamu işçilerine de yapılması, yansıtılması, bu yönde bir düzenleme yapılması gerektiği ortaya çıkmıştır. Bu yönde hükümetin adım atması gerektiğini düşünüyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, son konumuz da yine sokak köpekleriyle alakalı bir durum. İki gün önce yine bir çocuğumuz sokak köpeklerinin saldırısına maruz kaldı ve bu konu kanayan yara olmaya devam ediyor. Sokaklarımız halen güvenli değil ve çocuklarımız, hatta yaşlılarımız sokaklara çıkamamakta, ciddi bir e, sıkıntı yaşamakta ve bu anlamda e, toplumsal olarak bir yara haline gelen bu durum hepimizi sıkıntıya sokmaktadır. Değerli arkadaşlar, yetkililer bu hususta niçin tedbir almıyor? Doğrusu e, biz de halen anlamış değiliz. Toplum da bunu ciddi bir şekilde sorguluyor. Niye bu e, sorunun giderilmesi noktasında gerekli tedbirler alınmıyor? Niye çocuklarımız halen köpeklerin saldırısına maruz kalıyor diye e, soruyorlar, sitem ediyorlar. Bu konu en fazla önümüze çıkan konulardan bir tanesidir. Bu sokak köpekleri çocuklarımızdan daha mı değerli e, ya da bu sokak köpeklerine mama yetiştiren, mama, mama ulaştıran lobiler bizim çocuklarımızın canlarına çok daha mı önemli, çok daha mı değerli Türkiye için? Bunun da sorgulanması gerekir. Bizler evlatlarımızı e, güvenli bir ortamlarda büyütmek istiyoruz. Toplumun bu yönde e, talebi ve haklı e, beklentisi var. Bizim sokaklarımızı çocuklarımız için güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Şunu da ifade etmiş olayım. Bu vesileyle HÜDA PAR'ın belediyeciliğinde insan hayatı ve sağlığı için tehlike arz eden saldırgan sokak köpeklerini muhakkak e, ortadan kaldıracak, itlaf edeceğiz ve sokaklarımızı çocuklarımız için e, güvenli bir hale, güvenli bir ortama dönüştüreceğiz. Bu yönde yetkililere de bu vesileyle bir çağrıda bulunmuş olalım. Gerekli tedbirler alınmalı, yasal e, hazırlıklar yapılmalı, eksiklikler giderilmeli, belediyelerin Sokaklarda başıboş gezen ve saldırganlaşan köpekleri toplamaları için gerekli baskıları ya da uygulamaları hayata geçirmeleri bir zorunluluk haline gelmiştir. Bu vesileyle bir kez daha bu çağrımızı yapmış olalım. Ee, teşekkür ediyorum.